Peki şimdi fonksiyonlar konusuna bakalım. Var olan alanlarınız üzerinde fonksiyonları çağırarak işlemler yapabilirsiniz. Ne gibi fonksiyonlar? Bu SQL dili tarafında arka planda yazılmış bir nevi çalışan metotlar. Siz bir parametre gönderiyorsunuz. O parametrenin karşılığını işte hesaplıyor veya işte ekrana bir mesaj mı yazdıracak, ne yapacaksa, görevi neyse o fonksiyonun sonucunu size veriyor veya parametre göndermeden de çalışan fonksiyonlar bulunmakta. Bunu programlama dillerinde yazmış olduğunuz metotlardan hatırlayabilirsiniz. Aynı mantıkta çalışıyor. Tamamen hazır fonksiyonları kullanacağız. İleriki derslerde, dönem sonuna doğru olacak derslerde fonksiyonları artık kendimiz yazacağız ve o fonksiyona kendimiz veriler göndereceğiz. Peki bakalım, biz de basit 5 tane alt başlık olarak topladım örnek olması açısından. Nedir bunlar? AVG, sum, max, min ve count. Önce basit olanından başlayayım. Count diye bir fonksiyonumuz var. Bu tamamen sizin tablonuzdaki kayıtların sayısını vermiş olacak. Nasıl kullanacağım? Select cümlesinde kullanacağım bunu. Select count diyeceğim. Yıldız işareti kullanacağım veya istediğiniz alan ismini de verebilirsiniz. Ardından da hangi tablodan çekiyorsanız bu alanları, kayıtların sayılarını onu belirteceksiniz. Hemen gelelim biz de burada. Select from kimle çalışalım? Diğer tablom neydi? Öğrenci tablosuydu. Hatta şurada önce bir select yıldız diyelim. Kaç tane kayıt olduğunu bir görelim. Select yıldız from öğrenci diyorum. Bakın kaç tane öğrencim var? 5 tane kaydım var. Hemen sol taraftaki sıralamaya bakarsanız. Yıldızı silip count dersem, count ve yıldızı kullanırsam sayaç anlamına gelir Türkçesi count'un. Ne yapmış oluyor? Size satırları sayıp toplam sorgunuzu, toplam sorguda çalıştırabileceğiniz kayıt sayılarını size vermiş oluyor 5 olarak. Diğerlerine bakalım. Mesela max ve min var. Herhangi bir sütunun içerdiği verilerin en büyük ve en küçük değerlerini size vermiş olacak. Önce yine bir bakalım kimle çalışabiliriz burada. Select yıldız from öğrenci. Şu şekilde Ctrl F5 diyeyim. Kimle çalışabiliriz? Burada ortalama üzerine çalışabiliriz mesela. Hani şurada herhangi bir maksimum minimum yapmaya gerek yok. Hani herhangi bir sayısal işlem yapmıyorum çünkü. Ancak ortalaması <clears throat> en yüksek ve en düşük olan öğrenciyi mesela yazdırabilirim. Onda nasıl kullanacağım? Hemen bakalım. Yine select cümlesi içerisinde kullanıyorum ve hangi tabloda çalıştığımı söylüyorum. Ardından da max ve min fonksiyonları içerisinde hangi sütuna bakacaksam onu belirliyorum.
<clears throat> Hemen uygulayalım. Select from öğrenci diyorum. Bakın maksimum. Mesela ortalama sütununa bakacağım. Tamam mı? Şurada 5 tane kayıt var ve ben gözlemlediğim kadarıyla bu 5 kayıt içerisinde 3.7 benim en büyük değerim. Kaldı ki 1000 tane verinizin olduğunu düşünün. Tek tek bakacak mısınız? Bunu akılda tutması da zor. Bunun yerine ne yapacaksınız? Geleceksiniz, fonksiyonu yazacaksınız. Fonksiyonun içerisine de çalışacağınız alanın ismini yazacaksınız. Ardından komutu çalıştıracaksınız ve sonucu almış olacaksınız. Bakın 3.7 demiştim ben, 3.9'muş. Onu bile görmemişim hemen altında. <laughs> 3.9 olan sonucu size getirmiş olacak. Yine aynı şekilde minimum da benzer mantıkla çalışıyor. Min diyorum, ortalama sütununu getir diyorum ve bana sonucu yaz dediğimde bakın tablodaki en küçük değer de 1.9'muş. Bunu bana getirmiş oldu. Kontrol ettiğimde 1.9, 2, 2.2, 3.9 ve 3.7 değerleri bulunmakta. Min fonksiyonu ve max fonksiyonları da bu işe yarıyor. Peki başka? Sum fonksiyonum var. Herhangi bir sütunun sayısal değerlerinin toplamını alıyor. Yine aynı şekilde kullanılıyor. Hangi alanı çalıştıracaksınız, hangi alanı hesaplattıracaksınız onu veriyorsunuz. Biz yine ortalama alanı üzerinde çalışalım ve ne diyelim, ortalamaların toplamını almak isteyelim. Ne diyeceğim? Sum toplama anlamına geliyor. Ortalama şeklinde sütunumun ismini veriyorum. Ctrl F5 ile çalıştırıyorum. Vermiş olduğum tüm ortalamaların toplamını 13.7 olarak bulmuş oluyor. Son olarak da fonksiyonlarda AVG fonksiyonum var. AVG average'dır İngilizce'de. Türkçesi ortalama anlamına gelir. Vermiş olduğunuz sütundaki değerlerin ortalamasını size veriyor. İşte 10 tane kayıt varsa o 10 tane sayıyı topluyor ve 10'a bölmüş oluyor. Sonucu da size vermiş oluyor. Ardından da diyelim ki 100 tane sayın varsa 100 tane sayıyı topluyor ve 100'e bölerekten sonucu size vermiş oluyor. Peki bunu nasıl kullanmış cümle içerisinde? Select AVG deyip dediğim gibi hangi alan üzerinde çalışacaksınız onu veriyorsunuz. Ardından da tablonun ismini belirtiyoruz. Hemen kullanalım biz de.
Yine ortalama sütunu üzerinde çalıştıracağım. Bakalım tekrar şurada 5 tane sayım var. Şimdi bunları toplayacak. Az önceki toplamını almıştık. Ortalamasını alabilmek için topladığı bu 5 sayıyı 5'e bölecek. Diyelim ki 100 tane kaydınız varsa, 100 tane sayı varsa 100 değeri toplayıp 100'e bölerekten ortalamayı almış olacak. Siz bunları elle yapmak yerine direkt fonksiyona gönderiyorsunuz. Ortalama from öğrenci diyorum. Ve o fonksiyon size sonucunu hesaplayıp gönderiyor. Şu AVG fonksiyonu, sum fonksiyonu, min fonksiyonu, bu ve bunun gibi fonksiyonlar tamamen ne yapıyor? Bakın benim göndermiş olduğum şu parametreyi alıyor. O parametreyi bir özümsüyor içeride. Ardından ne yapmış oluyor? İşlemin içerisindeki algoritmaya sokuyor ve algoritma sonucunda ne yapmış oluyor? Sonucu sizlere vermiş oluyor. Çalıştıralım. Bakın 2.74 şeklinde karşımıza çıkmış olduğu sonucu. Yani ortalamaların ortalaması, ortalama sütunun ortalaması 2.74 olacak şekilde bize vermiş oldu.